E, Ocak Ailesi, Cumartesi Anneleri ve İnsan Hakları Derneği işte bu paylaşımı yapıyor. Faili meçhul cinayetlerde ailelerin, evlatlarını kaybeden ailelerin Galatasaray Meydanı'nda yıllardır nöbet tuttuğu o eylemlerden tanıyordu Türkiye Emine Ocak'ı. Efendim bunu da paylaşmış olalım ve devam edelim. Bir başka annenin çığlığı ve o annenin çığlığına eşlik eden başka anneler. Ahmet Mattia Minguzzi, Minguzzi'nin annesi günlerdir Bakırköy'de Özgürlük Meydanı'nda adalet çığlığı atıyor değerli izleyiciler ve geride bıraktığımız günde o annenin çığlıklarına evlatlarını kaybeden başka annelerin çığlıkları da eklenmişti. Tüm bu gelişmeleri aynı zamanda hak, hukuk, adalet arayışlarını bugün Cumhuriyet manşetine taşımış ve diyor ki adalet çığlığı, evladı katledilen anne, geleceklerine gölge düşen genç, oyuna sahip çıkan yurttaş sokakta diyor. Bıçaklanarak öldürülen Ahmet Mattia Ahmet Minguzzi'nin annesi Yasemin Minguzzi'ye Bakırköy Özgürlük Meydanı'nda yaptığı oturma eyleminin ikinci gününde çocuklarını farklı olaylarda yitiren aileler destek verdi. Dün görüntülerini ekranlarınıza getirmiştik. Halıya sarılı cesedi bulunan Sedef Gürel'in bıçaklanarak öldürülen Abdurrahman Balcı'nın, motokuryelik yaparken katledilen Ata Emre Akman'ın annesi, onlar da oradaydı. Onlar da cezasızlığa tepki gösterdi e, ve e, ağır cezalar talep etti. Bir infaz yasası talebi var e, Ahmet Mattia Minguzzi'nin annesinin. Çok önemli bir haykırıştı. Geride bıraktığımız gün içerisinde tabii başka destekçileri de vardı. Sanatçılar olmak üzere Gülben Ergen de oradaydı. Aynı zamanda o eylem devam ederken, yani kameralar o noktadayken gazetecilere o anne, o acılı anne derdini anlatmaya çalışırken cep telefonuna gelen bir mesajda herkesin gözü önünde bir de tehdit edildi. Ve o eylem sona erdi. Bakalım geride ne kaldı, izleyelim.
Dünya duysun sesini! Yasemin yaşayan bir ölü.
on beş yaşındaki oğlu öldürüldü. Adalet arayışını tek başına oturma eylemiyle sürdürdü. O eylem büyük ses getirdi. Önce kendi gibi çocuğu öldürülen anneler desteğe geldi. Anneleri sanatçılar takip etti.
Altı aydır inim inim yardım isteyen bir anneyi yerlerde süründürmeye utanmıyor muyuz biz hiç? yirmi dört yıl istiyorum. Dört.
yirmi dört yıl istiyorum diyor. elli dört yıl olsa da acısı soğumayacak. Kaç yaşında kadın annesi burada. Kız kardeşi burada.
on beş yaşındaki oğlu Ahmet Mattia Minguzzi'nin öldürülmesinin üzerinden altı ay geçti. Cinayete ilişkin on sekiz yaşından küçük iki sanık yirmi dörder yıla kadar hapis sistemiyle yargılanıyor. Adalet arayışı süren aileye de ailenin avukatına da tehdit mesajları geliyor. Anne Yasemin Minguzzi tehdit mesajlarını okudu. Sanatçı Gülben Ergen isyan etti.
Şikayetinizi geri çekmezseniz bu sefer mezar değil, mezar değil eviniz olur, mezar eviniz olur demek işte. Yani yazamıyorlar bile aslında. Anladın mı? Sen de seni de o veletin yanına gömeriz. Canımla tehdit ettiler. Zaten onun canı yok yok. O ölse gam yemez artık. Bir annenin ahı dünyayı yıkar. Ama biz yanındayız Yasemin, ne olmuyor? Suça sürüklenen çocuk nedir diyor. Ama bu son olsun. Sen bir daha eylem yapmak zorunda kalma. Yok, bu son. Ahmet ben, e... bütün kardeşleri için emsal bir karar çıkartabilsin.
Desteğe gelenlerin ellerinde adalet talepli dövizler, yerde öldürülen çocukların fotoğrafları. Oturma eylemi adalet sloganlarıyla sonlandı.
Toplumun her kesiminden hak, hukuk, adalet çağrısı yapılıyor. Şimdi değerli izleyiciler, adalet demişken bugün Gerçek Haber Gerçek Ekonomi'ye nasıl başlamıştık? E, yurttaş ne diyordu? Kameralara konuşan yurttaş ne diyordu? Adalet olmadan ekmek olmaz diyordu. Hatırlayacaksınız ki bugün Ekrem İmamoğlu'nun da e, bu vurgusu önemliydi. Ekonomide tablonun düzelmesi için önce adaletin sağlanması gerekiyor. Şimdi adalet demişken ve ekonomi demişken Türkiye İstatistik Kurumu'nun e, verilerini e, daha önceden e, gündeme getiren, bununla ilgili pek çok tartışmalı gerçek.